Bu kart, hayatımızda yeni bir başlangıcı, sağlam adımlarla ilerlemeyi, sorumluluklarımızı yerine getirirken aynı zamanda öğrenmeye ve büyümeye açık olduğumuzu gösteriyor. Tılsım Prensi, tarot destesinin genç ama akıllıca hareket eden figürüdür. Bugün sizin için temel enerjiyi oluşturuyor. Yani hem zihinsel hem de pratik olarak yeni bir şeyler ortaya koymak, bir projeye başlamak veya hayatınızda yeni bir düzen oturtmak üzerine çalışabilirsiniz. Kova burcu olarak genellikle yenilikçi fikirlerle dolusunuz ve bağımsızlığınızdan asla ödün vermek istemezsiniz. Bugünün enerjisi bu özgün yanınızı sağlam temeller üzerine inşa etme fırsatı getirebilir. Belki uzun süredir aklınızda dolaşan bir fikir bugün somut bir adım atmaya dönüşecek. Kendinizi bir ofiste, bilgisayar başında yeni bir girişimin planlarını yaparken hayal edin. Belki de çevrenizden aldığınız sorumlulukları artık daha ciddi ve planlı şekilde ele almaya başlıyorsunuz. Yani Tılsım Prensi size bugünün enerjisini sabırla, dikkatle ve adım adım ilerleyerek değerlendirme çağrısı yapıyor. Kova'nın asi ve bağımsız yapısıyla birlikte bu kart yeni bir yolu tek başınıza keşfetmek, kendi emeğinizle değer yaratmak anlamına da gelebilir. Belki iş yerinde bir projede öne çıkıyorsunuz, belki de kişisel hayatınızda sağlığınız ya da finansal durumunuzla ilgili daha bilinçli bir yol haritası çiziyorsunuz. Bugün attığınız küçük bir adım gelecekte büyük bir değişimin temeli olabilir. Tarot kartları bazen bize çok küçük görünen ama hayatımızın akışını değiştiren detayları gösterir. Tılsım Prensi tam olarak bu noktada sabrın ve sürdürülebilir başarının anahtarı olabilir. Aslında bugünün teması sizin için şu: hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için ilk somut adımı atmaktan çekinmeyin. Şimdi ilk kartımızın rehberliğini aldık, sırada günün odaklanman gereken alanı gösterecek ikinci kartımız var. Bakalım bu yeni yolculukta hangi gizli mesajlar sizi bekliyor? İkinci kartı çekmek ve enerjisini yorumlamak için hazır olun. Evet sevgili kovalar, şimdi en heyecanlı ana geldik. Biraz önce Tılsım Prensi ile bugünün temel enerjisinin yeni bir başlangıç ve pratik adımlar atmak olduğunu gördük. Şimdi ise işin kalbine iniyoruz. Bugün odaklanman gereken alanı gösterecek ikinci kartı çekiyorum. Kartların enerjileriyle bağlantıya geçelim. Evet, burada ikinci kartımız Ay kartı ve hem de ters pozisyonda. Vay canına, gerçekten çok çarpıcı ve derin bir mesaj var burada. Şimdi bu kartın detaylı anlamına, sana özel mesajına ve bugünkü yolculuğunda nasıl bir farkındalık yakalayabileceğine birlikte bakalım.
Ay kartı düz geldiğinde genellikle belirsizlikleri, bilinmezlikleri, sezgileri ve hatta bazen korkuları temsil eder. Fakat bugün ters bir şekilde geldi. Bu şu anlama geliyor. Artık kafanda büyüttüğün o sis perdesi yavaş yavaş aralanmaya başlıyor. Bilinçaltında seni huzursuz eden, belki de gece uykularını kaçıran o endişeler ve kararsızlıklar artık yüzeye çıkıp netleşiyor. Kova burcu olarak senin hayatında bu çok tanıdık bir durum olabilir. Çünkü senin doğanda sorgulamak, derin düşünmek, her zaman farklı bir bakış açısı aramak var. Ancak bazen zihnin fazla çalışınca, özellikle de belirsizliğe tahammülün azaldığında kafanda olmayan sorunları bile büyütebiliyorsunuz. Ay kartının ters gelmesi bugün sana şu mesajı veriyor. Artık kendi zihninin oyunlarını fark etme zamanı geldi. Belki de bir süredir bazı şeyleri yanlış anlıyor, olayların ardında sandığından daha basit nedenler olduğunu göremiyorsunuz. Kendi kendine acaba bir eksiklik mi var, acaba bir şey mi kaçırıyorum diye sürekli düşünüyorsunuz. Özellikle kova burçları için bu durum çok sık yaşanır. Yenilikçi doğan, her zaman daha fazlasını isteyen, özgün fikirler peşinde koşan sen, bazen detaylarda kaybolup asıl meseleyi gözden kaçırabiliyorsun. Mesela iş yerinde yeni bir projeye başlamak üzeresin ya da sosyal çevrende yeni bir gruba dahil oldun diyelim. İçinde bir huzursuzluk, bir tuhaflık hissi var. Her şeyi mükemmel yapmak, herkesin seni anlamasını sağlamak istiyorsun. Ama ay ters pozisyonda diyor ki, bir adım geri at, zihin oyunlarına kapılma ve olayları olduğu gibi görmeye çalış. Çevrende olup bitenleri, insanların söylediklerini ya da davranışlarını gereğinden fazla analiz etmeyi bırak. Bazen işler görünündüğünden çok daha basittir. Senin gibi bağımsız ve asi bir ruh için bu, duygusal karmaşadan özgürleşmek ve gerçeklere odaklanmak anlamına gelir. Düşünsene, kafanda kurduğun bir senaryo yüzünden bir arkadaşınla aranda mesafe oldu. Belki de o kişi aslında sana karşı bir şey hissetmiyor ama sen kendi içsel korkuların yüzünden ondan uzaklaştın. Kova'nın yenilikçi zekası bazen kendi ayağına dolanan bir enerjiye dönüşebiliyor. Ay kartı tersken bu döngüyü kırmak için eşsiz bir fırsat var önünde. Benim hissettiğim gerçekten doğru mu yoksa sadece eski korkularım mı devreye girdi diye sor kendine. Şu anda önemli olan hislerin ile gerçekler arasında denge kurabilmek ve kendine dürüst olabilmek. Çünkü günün temel enerjisi olan Tılsım Prensi yeni başlangıçlarda somut ve pratik adımlar atmanı isterken Ay kartının ters gelmesi de sana bu yolda karanlıkta kalan noktaları netleştirmeni söylüyor. Bu kart ayrıca sezgilerini de sorgulamanı istiyor. Kova burçları her zaman aklın ve mantığın peşinden gitmeyi sever. Ama bugünün mesajı şu: bazen sezgiler bile yanılabilir. Özellikle geçmişten getirdiğin korkular ya da toplumsal baskılar seni yanlış yönlendirebilir. Bağımsız karakterin sayesinde bir adım geri çekilip olaylara dışarıdan bakabilirsin. Bugün bunu yaparsan kendi içindeki bulanıklığı dağıtacak ve daha berrak göreceksin.
Ay kartı tersken gizli olanlar açığa çıkar, yalanlar ve maskeler düşer. Sen de hem kendini hem çevrendekileri daha olduğu gibi görebilirsin. Şimdi bu derin farkındalıkla birlikte bakalım üçüncü kartta sana nasıl bir rehberlik sunulacak? Çünkü bu yolculuk burada bitmiyor. Asıl çözüm bir sonraki kartta seni bekliyor. Hazır mısın? Hadi üçüncü karta geçelim. Şimdi sıra geldi üçüncü ve son karta. Az önce birlikte ikinci kartta yüzleşmen gereken gerçeklerle buluşmuştuk. Şimdi ise asıl çözüm yolunda senin nelerin beklediğine bakacağız. Hadi bakalım, kartı çekiyorum. Ve işte karşımızda değnek onlusu ters. Bu kartın enerjisi adeta bu sürecin finaline ışık tutuyor ve sana yeni bir bakış açısı sunmak için burada. Değnek onlusu ters geldiğinde hayatında bugüne kadar üstlendiğin fazladan sorumlulukları ve yükleri artık taşımanın gereksiz olduğunu anlatıyor. Belki de uzun süredir başkalarının işlerini de kendi sorumluluğun gibi üstlenmiş, kendi omuzlarına gereğinden fazla yük bindirmiş olabilirsin. Sevgili Kova, Ay kartının ters etkisiyle ortaya çıkan kafa karışıklığı ve belirsizlik seni geçmişte üstlendiğin bu yüklerin bir kısmını bırakmaya davet ediyor. Şimdi sıra yenilikçi ve özgür ruhuna uygun bir şekilde gerçekten sana ait olmayan sorumluluklardan sıyrılıp sınırlarını netleştirmeye geldi. Artık kendi sınırlarını daha net çizmeli, başkalarının senden beklediği her şeye koşulsuzca evet demek yerine gerçekten yapmak istediğin konulara odaklanmalısın. Özellikle de bağımsız ve özgün karakterinin farkına vararak sadece senin geliştirmek istediğin projelere ve ilişkilerde yer alman gerekiyor. Birilerine yardımcı olmak güzel, fakat kendini feda etmek senin doğana aykırı. Bugün bugün enerjini dağıtan işleri, sana ağırlık veren ilişkileri ve gereksiz fedakarlıkları bir kenara bırakmanı öneririm. Kendi özgürlüğünden ödün vermeden hayır demeyi öğrenmek bugün senin için çok kıymetli olacak. Geleceğe dair adım atarken gerçekten senin için anlamı olan şeylere yönelmek sana hem hafiflik hem de netlik getirecek. Kendini daha enerjik ve yenilenmiş hissetmen mümkün. Senin gibi yenilikçi ve asi bir kova içinde bu özgürleşme hali hem günlük hayatında hem de içsel yolculuğunda çok büyük bir güç yaratacak. Unutma, kendi isteklerini önceliklendirmek bencillik değil, bu senin ruhunun ihtiyacı. İkinci kartımız Ay kartının ters gelmesiyle özellikle zihnini karıştıran belirsizliklerin, içsel korkuların ve gizli kalmış duyguların bugün artık çözülmeye başlaması gerektiği mesajı ortaya çıktı. Yani gizli kalan duygularını artık yüzeye çıkarma ve onları netleştirme zamanı. Senin insancıl ve bağımsız doğan burada öne çıkıyor. Çünkü korkuların üstüne gitmek cesaret ister ve sen bu cesarete fazlasıyla sahipsin. Hem kendine hem çevrene karşı daha şeffaf olduğunda içsel huzurun da artacak. Artık sis perdesi aralanıyor ve sen gerçeklerle yüzleşmekten kaçınmıyorsun.
Son kartımız değnek onlusunun ters gelmesi ise bugüne kadar üstünde hissettiğin gereksiz yükleri artık taşımanın bir anlamı kalmadığını, fazlalıkları hayatından özgürce bırakmayı seçmen gerektiğini söylüyor. Bu kart cesaretini ve asi yönünü destekliyor. Çünkü bazen eski kalıpları ve toplumsal beklentileri geride bırakmak için radikal ve kararlı olmak gerekir. Kendi yolunu çizmek, başkalarının düşünceleriyle değil, kendi değerlerinle ilerlemek bugün sana çok iyi gelecek. Yüklerinden arınmak, hafiflemek ve enerjini gerçekten sana hizmet eden işlere yönlendirmek için harika bir zamandasın. Günün genel akışında kartların ortak mesajı, kendi yolunu özgürce ve yenilikçi bir şekilde çizmek, korkulardan ve belirsizlikten sıyrılıp netleşmek ve gereksiz sorumlulukları geride bırakmak. Senin burcunun o bağımsız ve asi ruhu bugün sana rehberlik ediyor. Şimdi hayatında kendi devrimini başlatmak için en doğru zamandasın. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi kartın sana en çok dokunduğunu yazmayı unutma. Senin hikayeni ve deneyimini duymak için sabırsızlanıyorum. Yarın bambaşka bir kart açılımında özellikle ilişkiler ve ani değişimler konusunda seni oldukça şaşırtacak mesajlarla burada olacağım. Bakalım yarının enerjisi hangi sürprizleri getirecek? Bugün kendine ve yolculuğuna güven, attığın her adım seni biraz daha özgür ve mutlu bir versiyonuna yaklaştıracak. Sevgiyle kal ve enerjin hep yüksek olsun.